Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aşamalı kasmaya devam edeceğim bugün. Tekrardan size söylemiştim önceki videodan. Önceki videoda e, iki üç dakikaya hazır olur. İzlemek isteyenler varsa izlesin, kanalımda yayınlanacak. Aşamalı kasmaya devam edelim arkadaşlar. En son altın iki olduydum. Olmuştum. Oradan hemen ödüllerimizi toplayıp hemen maça geçeceğim. Profil çıktı ilk başta. Bir de şey var, star hediyesi açacağım. Bitirdim bu arada Brawl Pass'i. Buradan da alt, altın diyecektim. Şey X P katlayıcı verdi. Bende de X P katlayıcı bak. X P katlayıcı çok saçma bir şey. Gerçekten çok saçma bir şey arkadaşlar. Neden diye sorarsanız şöyle bir dakika, X P şeyi sat-, satan bir şey var mı? Bakayım mı? Bakın, heh. Bakın bende dört bin üç yüz doksan altı tane vardı zaten. Ve bunu bin X P katlayıcısına yirmi beş elmasa satıyorlar. O kadar inanılmaz saçma ki. Ya anlatmaya gerek yok zaten. Uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Arkadaşım şu an maçta. O yüzden ben tek tek devam edeceğim bu maça. İlk haritamız sıcak bölge. Savaşan böcekler. Çok komik olmuş ismi. Ben Cordelius'cuyum baboş. Ben Cordelius'u var ya çok severim. Bir o kadar da Mortis seviyorum. Mortis'i kırk rütbe yaptım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Karşıda Dynamike, Bull, Amber var. Bizim takım Edgar, Frank, bir de ben varım. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Bir saniye, önceki videodaki gibi internetim girip bir şey olmasın. İnternetime bir şey olmasın. Hayır, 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 hayır. İnternet gitti arkadaşlar. Bir dakika. Ben hemen interneti şu an değiştiriyorum. Mobil veriye ge-, me-, vo-, mobil, mobil verideydim arkadaşlar. Şimdi in-, ev internetine geçtim. Dynamike ultisini boşa attı arkadaşlar. Şuradan ben bir Dynamike çektim. Hızlıyım babo. Sen anca öyle emoji çekmeyi bilirsin. Başka hiçbir şey bilmezsin. Amber ulti atacak. Derken yandık. Lan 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 lan. Lan ne oldu? Ben aksesuar bastım orada. Saymadı. Aksesuarım boşa gitmiş. Ben de niye bu hala bana vurmaya devam ediyorum?
Frank baboş ya. Frank baba baba. Ama öleceğim. Şu an tek mermiyle giderim. Dynamite bana sıkmaya çalışıyor. Maçı kaybettik. Maçı kaybettik. Maçı kaybettik. <gasps> Öldüm. Ve burada maçı bay bay diyoruz. Ya bu var ya çok sıkıntıydı arkadaşlar. Özellikle Amber. Amber var ya bütün her şeyini bana kullandı. Bir de Frank'e. Gene sıcak bölge geldi. Ateşten halka. Ben burada Cordelius değil. Ben burada bu sefer Crow seçmek istiyorum arkadaşlar. Karşı takım ne alacak çok merak ediyorum. Maçta göreceğiz. Keşke ne seçtiğimiz gözükseydi de en azından ona göre karakter seçebilseydik. Supercell ama böyle bir şey getirmediği için Brawl Stars'a böyle yani devam ediyoruz. Karşıda Cordelius var, Spike var, Pam var. Bizim takım Gümüş Frank var arkadaşlar. Şu an karşı karşıdaki bir tek şey sıkıntı benim için. Ee, bir Cordelius bir de Spike. Dur, ultini at. Ultini değdiremedim bile. Nasıl şey oynuyorsun sen? Dur, hayır hayır hayır. Hop. Hoppa. Ö- ölürüm ama öldürmeyi de unutmam arkadaşlar. Şu anda dur, kaybet. Abi ben aksesuar bastım. Ben aksesuar bastım. Gelen hasarın yüzde ellisi mi yoksa yüzde kırkı mı ne? Gitmesi lazım. Ya karşıda şu an bak ben seçseydim neydi? Hiçbir şey aklıma gelmiyor arkadaşlar. Konuşamıyorum, heyecan yapıyorum. Pat. Herkesi var ya zehirledim. Şu an kimsenin kaçarı yok zehrimden. Herkes vuruldu. Ah, ah. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya öldüm ya öldüm ya. Ya bu maçı kaybediyoruz arkadaşlar. Gerçek diyorum, bu maçı kaybedeceğiz herhalde. Hayır, aksesuarım yokmuş. Ya aksesuarım yokmuş. Aksesuarım var diye atladım ben ya. Oldu mu şimdi böyle? Lan lan ölme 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 ölme. Kaybettik. Kaybettik. O bire altı oynamışım arkadaşlar. Rezil oldum. Neyse devam edelim.
Şu an of güzel. Kurak sezon. Kupkurak. Ben burada ne alacağım diyorsanız ben burada tabii ki de mister P alacağım bu sefer. Ya da Cordelius alacağım ya. Cordelius candır can. Karşı takımda büyük ihtimalle şey mister P vardır. Oha, Crow var. Edgar var. Penny var. Bizim takım da hiç fena değil. Herkes de emoji bastı. Oha oha yavaş oğlum. on beş yüklü Frank'e mi dalıyorsunuz lan? Yavaş olun hayvanlar. Kıtlıktan mı çıktınız yoksa? Az kalsın vuruluyordum derken vuruldum. Vurmayı unutmuyoruz. Tamam tamam. Ya doçladı ya, mermimi doçladı. Hayır hayır hayır, ölme ölme, gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya gel. Hayır öleceğim. Öleceğim. Şu taneti var ya Penny'nin, çok sıkıntı. Crow gelirse direkt aksesuar basacağım, ulti atarsa. Direkt aksesuarla ateş etmesini önleyeceğim. Ve bak planım tuttu ama bizim Edgar öldü. Penny de şu an. Ya bak Penny, seni seçeceğin yıldız gücüne ya. Hayır hayır hayır, canım bir. Ya canım bir. Son bir sayıları kaldı arkadaşlar ya. Ben ölmek istemiyorum. Onların son sayıları olmak istemiyorum. Ya bizim Fang öldü. Şu an ee, altın ikiden düştüm. Çok şu an çok kötü oldu. Soygun haritası geldi. Soygunda tabii ki de gizli silah Mortis'i çıkartıyorum arkadaşlar. Mortis, Mortis var ya, şey kasaya bir hasar veriyor. Ama hiper şarjla var ya, pa tek atıyor tek. Maşallah. Ben Mortis. Şaka yapıyorum arkadaşlar. İsmim Mortis diye öyle söyledim de. Keşke zıplama aksesuarını seçseydim. Burada. Oha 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 yavaş lan. Lan danaya mı saldırıyorsunuz? Bana mı saldırıyorsunuz? Belli değil oğlum. Biraz insaflı. İnsaflı ben de. Lan Crow kasaya gitmiş ya. Kimsenin haberi mi yok?
Crow orada halay çekiyor kasaya vurarak. Bizim takım daha vuramamış kasaya ya. Bonnie, Bonnie sonunda vurdu. Oha, Bonnie çok indirdi lan kasanın canını. Abi Maisie'ye aksesuar atacaktım. Oto bastım yanlışlıkla. Tamam. Gel buraya. Lan hayır, Crow kasaya gidiyor. Crow kasaya gidiyor. Gel lan buraya. Tuttum seni Pikachu. Can da dolduruyor. Hemen dislike'ımızı basıyoruz. Takım almak yok. Takım alma. Derken oradan Crow'a dönüp aksesuarı yapıştırdım suratına. Ah, öleceğim. Öleceğim galiba. Bir yandan canım doluyor, bir yandan ölüyorum. Saçmalık seviyesi yüzde bir. Ah, Maisie'nin ultisi boşa gitti. Ha. Ağlasın Maisie. Hiper şarj. Ah, abi. Abi bu ne? Hiper şarj altı ulti mi? Şey, Maisie'ye kullanacağım diyordum tam. Bir anda Mandy'nin hiper şarjı geldi. Aslında şöyle bir şey de yapabilirim. Ben hiper şarjı altı ulti kullanırken Mandy e, ulti basarsa hop buradan sana bir dönerim, bir koyarım. Ya bak Crow, sen öldüremezsin beni dostum. Dostum öldüremezsin bak. Sen gel, sen gel gel. Gel sen gel. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Abi kaçtım. Kaçtım, mermi değdi bana. Bak Crow, çok sinirlendiriyorsun paşam. Bak çok sinirlendiriyorsun beni. Bak oğlum ya. Ya arkadaşlar aşamalı kasmayacağım ya. Ya eksiyip duruyorum ya. Çok saçmaydı. Umarım topçu gelmez. Ben buradan lan. Ya Mortis seçiyorum lan. Kaşınıyorum lan. Gelin hadi kaşınıyorum lan. Cordelius'u ben seçecektim. Bizim adam herhalde şu anda A F K. Tamam. Maça başladık. Bakayım ne almış. mister P almış. Önerdiğim karakteri almış arkadaşlar. Neyse.
Bu arada karşıda Leon varmış, Edgar varmış, Spike var. Oğlum ben niye Mortis seçtim lan? Keşke seçmeseydim. mister P'yi ben seçseydim. Dur. Leon çok vuruyor ya. Leon sıkıntı, ölürsem tekrar canlanamayacağım. Turu kaybedeceğiz. Şu an bizim ee, Cordelius'u öldü sayıyorum. Çünkü orada sıkıştırdılar. Göremiyor olabilirim ama şu an Cordelius orada, bakın öldü. O yüzden öldü sayıyorum dediğim bu. Tamam, ben burada öldüm. Ama gitmeden şeyi de öldürdüm tabii ki de. Leon'u. Ultim var. Ultim var. Tamam. Ay ultim. Tabii alışmışım ultim var kelimesine. Tamam, ultim de olacak. Tek vuruşluk. Ya onu şu an almasaydın Edgar'ı. Edgar şu an kaçıyor herhalde. Edgar kaçtı mı lan, ne yaptın? Edgar. <laughs> Edgar. Oha, Edgar hiper şarj basmış, geliyor üstümüze. Abi ben nasıl öldüm ya? Adam bir tokatladı bana. Tokat attı. Ya konuşamıyorum abi. Maçı satıyorum ben ya. Ee, arkadaşlar bu duyuruyu da yapmak istiyorum. Videoyu kapatmadan. Ee, ilerleyen zamanlarda vlog videosu çekeceğim. Ee, oturduğum evimi çekeceğim. Adresimi söyleyeceğim, yani hangi ilde yaşadığımı ve e, belki dışarıyı da gösterebilirim arkadaşlar. Onu da söylemiş, söylemiş olayım. Aydın böyle. Yani buradan bakıp yazarsanız. Buradan da hemen göstereyim. Oyuncu kodum zaten burada. Bakıp yazarsınız siz. O zaman herkese görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone de olmayı unutmayın.